Yeşilay Kahramanmaraş Şubesi ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yürüttüğü "Beni Dinler Misiniz?" projesinde ilkokul öğrencilerinin ailelerine yazdığı mektuplar sayesinde bazı veliler sigarayı bıraktı. Tütün ve teknoloji bağımlılığına karşı farkındalık oluşturmayı amaçlayan projede, 4. sınıf öğrencileri ile ailelerine eğitimler verildi. Gönüllü eğitmenlerin çalışmalarıyla 20 binden fazla aileye ulaşıldı. Öğrencilerden bağımlı bir aile bireyine duygu yüklü mektup yazmaları istendi. Bu mektuplar hem iletişimi güçlendirdi hem de bağımlılıkla mücadelede etkili oldu.
Teşekkür ederim. Ben sebep oldum. Neden oldu?
4. sınıf öğrencisi Bedirhan Bozlak, yazdığı mektupla babasının sigarayı bıraktığını söyledi.
Mektubumda babamın öleceğine daha çok adım adım yaklaştığını düşünüp bu sayede de yatağıma yattığımda yatağımın ıslandığını ağlamaktan çok duygulandığımı, baba yapma, etme, içme, bırak şunu çöpe at demeni duyduğumu, bu sayede de babamın yapma deyip bırakmasını sağladım ve babam da bu duruma çok duygulandı ve bunun sayesinde de oğlum için her fedakarlığı yaparım deyip sigarayı alıp çöpe attı. Babam işte böyle bize daha çok baktı, bize daha çok ilgilendi. Evimiz için, annem, bizim ailemiz için her şeyi yaptı artık. Bu sayede de işte ailemiz daha çok katkılandı, daha çok mutlu olduk. Babam şu an çok mutlu kokuyor, çok güzel kokuyor, sever kalpli kokuyor.
Evladımın, oğlumun bana mektubunda yazmasında, yani her akşam yastığını başına koyduğunda gözyaşlarıyla ıslattığından bahsediyor. Beni ölüme gittiğimi düşünüyor ve o nedenden dolayı oğlumun bir tek gözyaşını değişmem dünyalarla, ondan dolayı sigarayı bıraktım. Yani aklımda bir anda her şeyi sildim ve paketimi kırıp çöpe attım.
4. sınıf öğrencisi Betül Yıldırım da sigara kullanan dedesi Ali Yıldırım için kaleme aldığı mektupla projeye katıldı. Dedesiyle tarlada oynadıkları anları ve birlikte geçirdikleri mutlu zamanları hatırlatan Yıldırım şunları kaydetti.
Dedem bize o kadar fedakarlık yapıyor. Dedem tarlalarda oynuyoruz, eğleniyoruz. Sonra da o güzel insan, güzel dedem bir anda kaybolması beni çok korkutuyordu. Ben de o yüzden yazmak istedim. Dedemi çok sevdiğimi, ne yaptıklarını, sigarayı bırakmasını Sigarayı bırakınca daha da mutlu olabileceğimizi anlatmak istedim. Dedem sigarayı bıraktığı için çok teşekkür ederim. Beni kırmadı, ailemizi kırmadı, kendini korudu, kendini hem mutlu etti hem de ailemizi mutlu etti. Yeşilay'a da çok teşekkür ederim.
40 yıldan beri içiyorum. Ben çocuklarıma hani Betül bana söylediği organik arıcılık, organik sebzecilik yaptığım için dede sen bize organik yapıyorsun ama sen organiklerden daha başka zehirleri içiyorsun, beni üzüyorsun falan dedikten sonra tekrar bunu düşündüm, duygulandım. Ondan sonra da torunumun bir hatırını, yani bana çok değer verdiği için de bıraktım sigarayı. Şu anda da hiç kullanmıyorum.
Yeşilay Kadın Komisyonu Başkanı Dilek Konuş, 11 ilçedeki 437 okulda 20.522 öğrenciye mektup ve zarf dağıtıldığını belirterek, süreç sonunda sigarayı bırakan velilerimiz oldu, bu bizim için büyük bir kazanım dedi.
Mektubu yazdığın için teşekkür ederim.